Seni düşünmeyeni sen hayatında söz konusu yapma. Yol ver gitsin gitmek isteyene. Dönüp yüzüne bile bakma. Canın ne kadar yanarsa yansın, yol ver gitsin seni üzene. Sevdiğinmiş, akrabanmış düşünme. Seni anlamayana kendini dayatma boşuna. Varlığınla mutlu edemediğini, yokluğunla baş başa bırakmaktan sakınma. Seni düşünmeyeni sen hayatında söz konusu yapma. Yol ver gitsin gitmek. Kendini zeki sanan zavallıları, o her şeye tek taraf bakanları şöyle bir kenara bırakmaktan sakınma. Yol ver gitsin kendini bulunmaz sananlara, sakın acıma. Geç olmadan vazgeçmesini bil hak etmeyenlerden. Ezdirme kendini kanı beş para etmezlere. Yol ver gitsin acılarına, umutsuzca tutunduklarına.